Merhaba Televole.
Buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Buongiorno, buongiorno, buongiorno.
Bugün bizim için özel bir gün Metin abi.
Evet, yes, yes.
Ne için özel?
Ya da aç, paket açacağız.
<laughs> Bugün paket paketi açacağız da.
Evet.
Ama Metin Bey ayağa kalktınız. Şarabı mı açıyorsunuz?
Şarabı açayım önce, ondan sonra paketi açacağım.
Hayır, bugün bugün beyefendi. Tamam, paketi açacaksınız. Paketiniz burada. Bugün on bin olduk. on bin.
On bin, evet.
Nerede olduk?
Nerede?
YouTube'da. <laughs> Aa, hadi.
YouTube'dayız. Hadi bakalım.
Evet, kutlama buyurun.
Kutlayalım o zaman.
Kutluyorum. Bravo. Havai fişek yok mu? Evet.
Havai fişek yarın.
Evet, koyun beyefendi.
Getir bardağını.
Koyun. Evet, bugün on bin olduk. Abonelerimize teşekkür ediyoruz değil mi Metin Bey?
Evet, aynen.
Beni siz var ettiniz Metin Bey.
Yes.
Siz olmasanız ben hiçim. <laughs> Evet.
Evet, yes.
Hoş geldiniz Metin Bey. Bu arada siz de biliyorsunuz şey oldunuz. Şöhretli oldunuz.
Buyurun.
Şöhret ettim sizi. <laughs>
Saatimize.
Hadi saate. Evet, kutlama yapıyoruz.
Oo.
Vay vay vay. Üzüm mü var kutlamada?
Üzüm.
Oo. Evet. Buradan YouTube izleyicilerine bir şey demek ister misiniz Metin Bey?
Abi teşekkürlerimi sunarım. Bir de para atsınlar kutuya.
Be- Beyefendi siz de <laughs> bu köy hep para. <laughs> Hep para.
Abi para, evet. Para abi, para.
Beyefendi para. Para değil o. Like like.
Like para.
Like para değil o.
Like paradır.
Like o like. Like yani.
Like, evet.
Like'a şeyce de de Yunanca'da.
Şayka.
Şayka mı?
Şayka.
Evet. Hep aklınızda para Metin Bey. Hadi afiyet olsun.
Hadi ya.
Evet. on bin kutlaması <laughs> on bin kutlaması yapıyoruz.
Aa, güzelmiş şarap.
Şarap güzel. Evet.
Number one.
Bu arada şey de bizim saçlar da uzadı ha. Saçlar papaz gibi oldu diyorlar. Saçı kesmem lazım. Nasıl keseceğim saçı?
Koyun makasından ben keserim onları.
Keser misin?
Hı hı.
Dur şeyi arayacağım abi. Bizim şeyi arayayım.
Ara.
Kuaförü çocuğu arayayım. Evet. Etiler'in meşhur sosyetik kuaförü Cem şey Cem diyorum.
Tamam.
Cemal Cut'u arıyoruz. Cemal Cut.
Ara.
Kat mı Cut mu o? Hani kat kesmek değil mi? Cut.
Kat, cut.
Cut. Arayacağız bakalım. Gidemiyoruz ki abi. İstanbul'a. Hayatta da gitmem abi. Değil mi? Gidilir mi?
Gitme abi, gitme, gidilmez bu zamanda.
Gitmem baba. Metin abi beni bırakmıyor. Sakın gitme diyor. Arıyoruz.
Ayrılma burada.
Cemal Cut'u arıyoruz.
Ara, cutu ara.
Efendim Taner abicim.
Ne yapıyorsun Cemal Cut?
İyi abi. Metin abi.
Şimdi Metin abinle oturuyoruz. Kutlama yapıyoruz. Bugün Metin abi sünnet oldu.
Neyin kutlaması abi?
<laughs> Metin abi sünnet oldu. Onun kutlamasını yapıyoruz.
Hayırlı uğurlu.
Daha yeni kestiler.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Ben şey yapayım.
Daha yeni. Aman otur bir tarafa değmesin.
Ben şey yapacağım.
Şey olmasın. Yok oğlum şey olduk. on bin abonemiz oldu YouTube'da. <laughs>
on bine, on bine mi geldi? Para alacaksın yani.
Tabii oğlum on bin olduk. Metin ne yapıyorsun Metin abi? Soyunuyor Metin abi. Eyvah. Bir bardak şarap içti soyunmaya başladı. Sanat için soyunurum diyor.
O kadar.
<laughs> Oğlum sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu saçlar benim papaz oldu.
Efendim abi.
Ben saçı tarasam.
Tamam. Canlı yayından yapacağız. Aynen.
Yok yok saçı tarasam. Metin abi diyor ki koyun makasında keserim diyor. Kesebilir mi?
Abi keser. Ben tarif ederim ona ya.
Öyle mi?
Evet.
Pe- Peki şey yok mu zaten çim makinesi?
Ha, aynen.
Var, o da var.
Yok abi şu anda yok.
Hani kafa yok yok oğlum Metin abi ben kafayı toprağa <laughs> sersem diyorum. Çim biçme makinesini alsa olur mu?
Var.
Aa, yok abi olmaz öyle.
Olmuyor.
Maalesef ki olmaz yani.
Peki Cemal Bey ne olur?
Öyle şey olur ya. Öyle şey olmaz. Bence olmaz.
Peki peki Cemal Bey bu önemli açıklarınız için size çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Siz, yani siz şimdi bana şey yapacaksınız.
Arrivederci.
Canlı yayınları açacaksınız. Oradan ben tarif edeceğim size. Hiç problem yok.
Ben acı merak etmeyin. Şey yapacağız beyefendi. Çok teşekkürler Cemal Bey. Etiler esnafına selamlar.
Hadi selam, görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Hadi. Hadi. Hayatımız Etiler'de geçti. Metin Bey. Hayatımız orada geçti Metin Bey.
Ben şu bıçağı alıp geleyim de onları doğrayalım elmaları.
Neyi? Ya beyefendi elmayı böyle yiyeceksiniz Metin Bey. Biz doğal do, ya alın böyle yiyin beyefendi bak.
Doğra böleceğiz.
Dişiniz mi yok? Allah'ım ya. Siz niye karşınız gittiniz oraya? Benden mi kaçıyorsunuz?
Nereye? Doğru.
E gelin böyle beyefendi, niye karşınız oraya gittiniz? Yaklaşın şöyle. Şu şeyi açın da görüntüye bakayım nasıl gözüküyoruz. Bir de yamuk mamuk çıkmayalım abi. Bakayım. Oo Metin abi. İyi gözüküyorsun ha.
Güzel güzel. O numara.
Evet.
Hadi salute.
Hadi bakalım. Bugün şey <laughs> bugünün şerefine Metin abi kutu açacak. Metin abi siz yemekten nasıl kutu açacaksınız onu şey yapamadım. Nereden nereye değil mi Metin Bey?
Evet.
Nereden siz televizyonda beni izleyin.
Evet.
Sonra ben geleyim buraya sizi şöhret edeyim.
Nereden nereye? Tabii.
A- ama bunun da bir bedeli var Metin Bey. Nasıl bir ödeme yapacaksınız bana?
Şarapla.
<laughs> Şimdi ben size bak bu kadar da hızlı içmeyin sonra Allah korusun dağıtmayın burayı.
Ağır ağır gidiyor.
Geçen gün içmişsiniz bütün şeyi dağıtmışsınız Metin Bey.
Dağıtırım dağıtırım yüksek.
Ama yavaş. Karnınız aç galiba, kahvaltı etmedi sabahtan beri. Evet Metin abi bugün aa çok güzel de yorumlar var. Yorumları okuyalım mı?
Okuyalım.
Dur bir saniye ben iPad'imi alayım geleyim.
Gel.
Yorumları okuyacağız bir saniye. Alıp geliyorum Metin Bey.
Alıp gel.
Evet gittik geldik Metin Bey. Şimdi çok güzel yorumlarımız var. Size de yapmışlar yorum. Sizi çok seviyorlar bu arada.
Oku.
Evet. Adam gibi adam diyorlar siz için Metin Bey.
Tamam, doğru söylüyorlar.
Adam gibi adam. Kambur durdum be. Dur şöyle dik durayım. Evet okuyorum yorumu. Telefon mu var?
Oku. Yok yok.
Evet. Ben bu beğenmeyenleri anlayamadım. Taner abinin kimseye zararı yok. Mal mülk kavgası yok. Kendini büyük görme yok. Marjinal hayatı yok. Adam karavan almış yaşamayı seven biri. Eski mesleğinde aranan biriydi. Magazini sevdiren biriydi. Seviyeli, eğlenceli bir muhabirdi.
Doğru söylemiş.
Doğru söylemiş. Ömer Akaç.
Doğru. Bravo Ömer'e.
Evet. Şehri Şengül.
Anlatırken hem eğlenen hem eğlendiren insanı ne? İnsan insanız izlerken tebessümle gülmemek elde değil. Sağlıcakla kalın demiş baba.
Doğru söylüyorsun. Bravo size. Teşekkür ederim.
Helal olsun Taner Bey. Bütün videolarınızı teker teker izliyorum. Hepsi birbirinden güzel. Benim gençliğim Saroz Erikli'de geçti diyor.
Bravo.
Trakya bambaşkadır. Almanya'dan çok selamlar. Tanıyor musun? Kerem. Anam nereden tanıyacağım?
Nereden tanıyacağım, bir sürü Kerem var.
Kerem'le geziyorum diyor. Bu ne? Varlığın enerji veriyor Taner kardeş. Yıllarca Televole V B güldürdün bizi.
Evet.
Senin yerin dijital. Buralara geç de olsa gelmen çok güzel olmuş diyor. Hani dijital diyor yani YouTube YouTube.
Doğru söylüyorsun. Buna içilir.
<laughs> Metin Bey durun da. <laughs> Hay Allah. Ne gırgır yapıyordun T V'de ya. Allah hep güldürsün seni demiş. Metin abiye sevgiler saygılar. Aa, hadi. Metin Bey'e sevgiler saygılar. Aga.
Benden de selamlar.
Senin mankenleri keklediğin zamanlar ne güzeldi be diyor.
Oo.
<laughs> O hemen şey yapınca o dediniz.
Oo. <laughs>
<laughs> Ben seni tersleyen bir tane ünlü görmedim. Formu yine yerinde, gülüşüne kurban. E baba şimdi beni ünlüler terslemez çünkü biz onlarla arkadaşız.
Evet.
Baba ben insan psikolojisini biliyorum Metin abi. İnsan psikolojisi nedir? Şimdi ben bakarım baba sanatçıya. Diyelim ki röportaj yapacağım değil mi? Bakıyorum baba şöyle bir on saniye. Adam mutlu mu mutsuz mu? Başından bir şey geçmiş mi o gün?
Belli eder kendini.
Ha? Belli eder. Adam mutluysa hemen tak mikrofonu dayarım baba. Ama mutsuzsa hiç o gün ben röportaj yapmam.
Yapma.
Psikolojiyi bileceğim baba, psikolojiyi.
Bozulmasın tabi. Bir de mutsuzsa şarabı vereceksin, içecek, mutlu olacak.
Değil mi? Ama beyefendi siz de şey gibi içiyorsunuz, şurup gibi içiyorsunuz.
Bir yudum alacağım.
Tövbe tövbe estağfurullah. Metin Bey kötü bir emeliniz var. Anlamadım ki sürekli içiyorsunuz. Bize de içiyor. Bir şey atmadınız değil mi bunun içine Metin Bey?
Yok. Sinek ilacı attım.
<laughs> YouTube hesabımı ele mi geçireceksiniz?
Evet. <laughs>
<laughs> Hay Allah. Evet bu da Keops Guevara'mış. Keops Guevara. Yavuz Bilal Gültekin. Abi millet olarak gülümsemeye ihtiyacımız var. Videolara devam abi. Metin abiye saygılar. Bak millet olarak millet olarak diyor gülmeye ihtiyacımız var diyor.
Benden de selamlar. Evet, var var, haklı.
Değil mi Metin Bey?
Haklı, evet, gülmesi lazım.
İnsanlar gülmeyi unuttu Metin Bey.
Unuttu unuttu. Hastalık nedeniyle unuttu bu korona gülme.
Hastalık değil bir de bu gelir melir falan.
Gelir gider, bozuldu.
Yani gözlerimden yaş geldi. Mustafa Savaş Batkı. Gözlerimden yaş geldi dinlerken çok iyiydi. Karnım ağrıdı gülmekten. O derece diyor. Bak ne güzel insanları güldürüyoruz abi.
Aferin, bravo. Eğlendiriyoruz abi tabi.
Abi. Taner bu koronalı günlerde eğlencemize katkıda bulunuyorsun. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Antalya'dan Ergün. Antalya sevgiler saygılar. Gittin mi Antalya'ya?
Selamlar. Gideceğim yarın sabah.
Taner kulaklıkla dinliyorum. Annem babam bu çocuk neye gülüyorum diye bana bakıyorlar. Çocuk hani kulaklığını takmış bizi dinliyormuş baba.
Evet.
Hay ağzına sağlık, yıktın gülmekten. Oraya sapların gelmesini istemiyorsan videoları uzun olsun, bana her şey bedava. Dedim ki hadi saplar gelmesin dedim baba, kızlar gelsin.
Doğru söylemiş. Aferin, bravo, akıllı adamsın.
Değil mi baba? Yani ne yapacağız sapları?
Evet.
Zaten biz sapız burada.
Ne şimdi? Aynen.
Değil mi Metin Bey?
Tabii. Buyurun alın, meze alın.
Tabii kızları duyunca hemen... <laughs> <laughs> Kızları duyunca hemen buyurun meze alın. Evet. Bir gece yapmamız lazım Metin Bey, böyle olmuyor.
Olmaz.
Yılbaşında var mı bir organizasyon?
Yok.
Bir şey falan, dansöz, oryantal falan.
Yok.
Bir çağ...
Yılbaşını burada yapacağız.
Nerede yapacağız?
Burada.
İkimiz mi kutlayacağız? Beyefendi yok mu bir şey ya? Aktivite yok mu?
Yok.
Gelen giden falan mekan. Alın. Gökhan Çelik. Açtım biramı gülmekten içemedim. Sen çok yaşa Taner abi. Maceranı dinlemek için bekliyorum, saygılar abi.
Az yakında macera.
Murat Metin. Rast gelsin kardeşim. Sen de anı bitmez. Senin o hızlı zamanlarını çok iyi bilirim.
Ha, bravo.
Gerçi hala hızlısın da selametle kal. Metin Bey. Biz de yani kusura bakmayın fenomen yıllarımızda benim diyen playboyları aratmıyorduk yani.
Evet. Yes, yes, I know.
İşimizi çekiyorduk ama gece yaşantısında da hızlı akıyorduk.
Evet.
Ama şimdi artık baba,
E, dinlenmedeyiz şimdi.
artık bak sen de yaşamışsın.
Evet.
Değil mi bu yaşına kadar?
Aynen.
Ben de en güzel çağlarımda en iyi hayatı yaşadım.
Aynen, dinleyeceğiz bundan sonra.
Evet abi, şu anda da çok mutluyum ben abi karavanda.
Dinlenmedeyiz.
Evet, pozitifliğin, içtenliğin çok güzel yansıtıyorsun.
Evet.
Eskide neyse hala olsun, helal olsun. Şov yapıyorsun diyor, şov.
Doğru.
Şov videonun kaç dakika olduğuna bakmazsın, anlamsız akıyor gidiyor diyor.
Yolcuyuz.
Mustafa Ethem demiş. Ay bak vallahi güzel güzel yorumlar var abi.
Evet.
Baksana abi. Merhabalar Taner Hocam. Paylaşımların için teşekkürler. Emeğine sağlık. Çok keyif alarak. Hani şimdi kendimize şey yapmayalım abi. Hani değil mi?
Tabii fazla reklam yapmayalım.
Hani fazla yok hani böyle şey, egolu gibi sanki şey yani, değil mi?
Ay, tabii tabii tabii.
Biz sıfır ego Metin Bey.
Evet, yes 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 yes. I know.
Kafanız hafif bir şey oldu galiba.
Yok, hadi yarısın.
Şu çubuğa üfleyeyim bakayım. <laughs> Metin Bey bir bakayım. Yok yola çıkacaksınız Allah korusun. Şey var mı yok mu diyor.
Meze alır mısın meze?
Metin Bey alkol şey çıkmayacaksınız değil mi yola mola?
Evet.
Allah korusun vallahi şeyinizi kaptırmayın. Bu arada bu on bininci abone var biliyorsun. Kim olmuş biliyor musun on bininci abone?
Kim?
İstesen olmaz.
Ona bir tane bir kilo balık hediye edelim.
Bir kilo balık mı?
Evet.
Hadi on bininci aboneye bir kilo balık. Ama ne vereceksin? Küçük de şey verme yani. Gümüş balığı hamsi mamsi verme.
Gümüş balığı yok zaten, kalmadı.
Ne vereceksin?
Ne verelim?
Tek gözü alamam.
Yok abi, vatos balığı vereceğiz.
<laughs> Hayır. Vatos mu?
Evet.
Vatos.
Evet, vatos.
Peki kime vereceğim biliyor musun?
on birinci en sonuncuya.
O Ay beyefendi nasıl en sonuncu? on bininci diyorum beyefendi.
on bini bulana.
Siz kafayı buldunuz. Eyvah <laughs> Metin Bey. Metin Bey siz kafayı buldunuz herhalde.
on bine kayıt olana.
Hani on bininci abone olana yani.
Ha, abone kayıt olan abone aynısı.
Tamam. Kim oldu peki biliyor musunuz?
Bilmiyorum kim olmuş.
Tanıdık birisi.
Söyle.
Biz biraz önce neredeydik buraya gelmeden evvel?
Köydedir.
Kimin yanındaydık?
Yorgunum.
Yorgun'un. Total.
Evet.
Neydi orası? Marin Total. Marin Total.
Mehmet Berberoğlu be.
E, tamam işte orada değil miydik biraz önce?
Oradadık ha.
Allah Allah. Peki orada çalışan bir arkadaşımız var. Kim?
İki tane var orada. Bir Denizhan var, küçük Denizhan.
Tamam, küçüğü olan. Şimdi orada otururken Denizhan'a dedim ki Denizhan bak on bine yaklaşıyoruz dedim.
Tamam.
Abi ben de abone değilim dedi bana. Ulan dedim kaç aydan beri buradayız dedim. Nasıl abone? Dur abi hemen olayım dedi. Herif abone oldu baba, on bininci oldu.
Abi o zaman ona kalkan diyor, ahtapot vereceğiz.
<laughs> Vallahi.
Evet, ahtapot tamam.
Ve hadi Denizhan bizden ahtapot. Bak istesen olmaz abi ha.
Bir kilo ahtapot kazandın.
Bir kilo ahtapot o zaman gidip vereceğiz çocuğa, tamam mı?
Vereceğiz tamam.
Dur çocuğu arayalım abi.
Ara.
Sözünde dur.
Evet.
Çocuğu arayalım bak. İstesen olmaz baba. Hani bunda şey falan yok abi. Hile mile yok.
Yok.
Biz gittik abi oradadık. Ben çocukla konuşurken dedi ki abi vallahi dedi ben dedi sana abone değilim, abone olayım dedi. O oldu on bininci oldu abi şansa.
Tamam yine orada yok. O kadar.
Hatta burada fotoğrafını da çektim çocuğun.
Tamam.
Dur bak onu da göstereyim şimdi inanmazlar. Gerçi bize inanırlar abi, bizde şey yok. Üç kağıt yok. Biz... Bak. Deniz ne dedi? De, Denizhan Ünal.
Denize.
Abi on bininci abone oldum. Bana ne yollayacaksın yazmış.
Evet.
Tamam mı? Bak burada. Ona şey yaptım.
Ahtapot.
Screen... Dur lan telefon şey yapmıyor. Screenshot yaptım ona. Evet, screenshot yaptım. Ahtapot dur çocuğu arayalım.
Ara.
Arıyorum.
Alo.
Metin Bey.
Evet.
Sıcak bastı ya. Şu şeyi çıkartacağım. Bu ne? Soba mı yanıyor? Ne oluyor burada?
Abi bu doğal klimalı bu.
Deniz. Deniz ne diye kaydettik? Total diye mi? Heh, Total Marin.
Deniz ben total.
Deniz Total Marin. Arıyoruz Metin Bey.
Ara.
O çocuk şanslı abi. İyi çocuk ama Deniz'i severim.
Sen iyi çocuk, evet.
Bir şey oldu mu hemen ara gelir. Telefonu açmıyor. <laughs> Evet. Arıyoruz. Ama kazandı çocuk. Vereceğiz yani. Yedek yok değil mi? Yedek.
Yok vereceğiz.
on bininci oldu çünkü. Her neyse açmıyor. Demek ki çalışıyor çocuk.
Dönecek bu.
Tekneye gitmiş olabilir belki.
Döner biraz sonra.
Tekne tamir ediyor ya çocuk.
Evet.
Evet. Metin Bey. Durun şimdi şunu şey yapalım. Burada Doluca'nın da reklamını koymuşsunuz. Sabahtan beri Doluca bir şey demesinler. Reklama girmeyelim burada.
Ters çevir.
E ama Metin Bey bunlara siz dikkat etmeniz lazım beyefendi.
Bu doluca değil.
Ne bu? Ama yazıyor orada koskoca şey yapıyor. Ama bu şey değil, televizyon değil. Şimdi olsa televizyonda RTÜK'ten yemiştik.
Tabi televizyon, televizyon değil yasak da burada içki içmek yasak bizden hariç yani.
Yasak zaten burada. Değil mi?
Bize serbest.
Hayır hayır.
Hı.
Şimdi televizyonlarda hep şey yapıyorlar ya.
He.
İkinci.
Anladım. Bizde yasak yok.
Bazı sanatçılar da ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Mesela gittiler balık restoranına.
Hı?
Değil mi? Fotoğraf çektirirken ne yapıyorlar?
Rakı içiyorlar.
Hayır, beyefendi içiyorlardı şimdi paparazziler geldi.
Hı?
Veyahut da şey hemen rakıyı alıyorlar şeye koyuyorlar.
Alta.
Alta niye?
Gözükmesin, reklam olmasın diye.
Ne gerek var değil mi? İçiyorsun iç kardeşim yani.
İçiyorsun, içiyorsun da canım.
Allah Allah. Kimden ne saklıyorsun?
Saklamayacaksın abi. Neyse.
Alo.
Yanlış olmasın be. <laughs> Metin abi yanlış olmasın.
Ne sen olsun be, boş ver içeceksin be, iç gitsin. Üzüm al.
Metin abi tövbe tövbe bıçağı da çıkarttınız. Bunu ne yapacaksınız? Durup dururken ya ne bileyim bana doğru şey yapıyor.
Meyve kesik ya be. Ya buyur.
Sizden korkmaya başladım Metin Bey. Evet. Bugün dokuz Aralık Çarşamba saat on beş on iki. Bunu on beş on ikide çekiyoruz bu videoyu.
Evet.
Bugün şey yap. Ne oldu?
Tamam.
Mesaj geldi. Tebrikler diyor. üç yüz bin dolar hesabınıza yattı. Allah bereket versin.
Bereket versin.
Gene hep mi içeceksin sen be?
Yüz bin dolarını ben alacağım.
Bir doları senin.
Bir
Hep mi
<laughs>
dolar.
Git pezevenk.
Bir doları senin. Dur çekim yapıyoruz. Çekim, küfür etme.
Pezevenk.
Vay Allah'ım yarabbim.
Kapat şunu.
Hayır dur şimdi.
Hep mi içeceksin sen be?
Baba.
Çekimdeyiz.
Çekim yapıyoruz çekim.
Yapma yap.
Evet Metin Bey, var mı abonelerden bir istediğiniz bir şey istiyor musunuz? Olta takımı, molta takımı. <laughs> Yollasınlar. Evet Metin abinin de sponsorları var ha.
Martı göndersinler.
Ne yollasınlar?
Martı.
Martı mı? Ne yapacaksınız Martı'ya?
Evet. Ya martı bir radarıdır denizin. Onları takip edeceğim, balığı yakalayacağım.
Ha, Martı şeyi yani. Martı takip cihazı mı?
Tak, aynen ha.
Evet koyacağız onu.
Aynen. Martı.
No, martıları takip edeceğiz. Martı neredeyse balık orada mıdır?
Balık orada, evet.
Vay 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 vay. Balığa ne zaman çıkmayı düşünüyoruz peki?
Hava kalsın bu aydan sonra.
Ya Metin Bey, yazdan beri buradayım. Ben hangi ay geldim?
Arkadaş daha kışın çok soğuk olacak. Kar düşmesi lazım. Kar düşmeden olmaz.
E kar yağdı geçen gün.
Yağmadı kar, nereye yağdı?
Ulan geçen gün kar yağdı.
Kırağı da o. Karla kırayı karıştırıyorsun sen.
Beyefendi yukarılara kar yağmış. Zaten şeyi de kapatmışım yanlışlıkla Webasto'yu. Sabah kalkamadım. Bu kolum buz tutmuş.
O kar sayılmaz o. O öyle böyle atıştırmış o.
Öyle mi?
Kar dedi mi dize kabele kar, kar olacak.
Burada çok büyük bir kar yağdı mı peki?
Çoktan yağdı.
Ne kadar? Hiç böyle de- deniz buz tuttu mu?
Tuttu.
Hadi canım. Balığa çıktınız mı o zaman da?
Çıktık.
Nasıl çıktınız? Buz kıran mı sizin tekne? Beyefendi nasıl çık?
Buz kıranı var tabii teknenin.
Metin Bey bize aşk hayatınızı anlatır mısınız?
Bir kafayı bulayım anlatayım.
<laughs> Daha bulmadınız mı Metin Bey?
Ha.
Evet. Hiç unutamadığınız bir aşkınızı anlatın. Bak bugün on bin abone. Buyurun.
Buyurun bir meze alın.
Beyefendi ben yerim, ben sizin gibi yavaş yavaş. Ben Fransızlar gibi yavaş yavaş beyefendi. Bak siz şurup gibi içiyorsunuz.
Abi sen Fransızlar gibi değil, sen Hint fakirlerindensin yani. Altı aydan altı ay yemek yiyorsun, altı aydan altı ay içiyorsun. Ekonomiye zarar veriyorsun sen.
Ama beyefendi ne yapayım, içkiyle pek aram yok yani. Ben sosyal.
Yemekten de yok, yemek ya.
E, ama beyefendi yavaş yavaş bak hem burada muhabbet ediyoruz hem yiyoruz Metin Bey.
Ekonomiye zarar veriyorsun sen, darbe yapıyorsun, yiyeceksin. Evet. <laughs>
<laughs> Hay Allah ya. Evet anlatın Metin Bey. Bak dünyayı dolaştınız. Ha bana diyorlar ki baba kaldın diyor şeyde diyor Trakya'da diyor dolaşmıyorsun. Oğlum ben zaten dünyayı dolaşmışım.
Ne yapacaksın dolaşıp değil mi?
Dünyanın yani yüzde seksenini dolaşmışım. Türkiye'yi dolaşmışım. Zaten pandemi var. Ben şimdi buradan niye karavanı kaldırayım da gideyim çekim yapayım? Allah korusun değil mi baba?
Hiçbir yere gitme, otur oturdun yani.
Gitmeyeyim değil mi?
Rahatına bak tabi.
Tabii abi bak burada şeyimizi yapıyoruz abi.
Oh ne güzel bak.
Elmamızı armutumuzu yiyoruz Metin Bey.
Bulutlar geçiyor bak, kuşlar uçuyor.
Bir de bir tane şey bulsak kendimize.
Ne?
Sana annesi bana kızını. seksen yaşında.
Nenesi olsa daha iyi olur. <laughs> yüz seksen yaşında olması lazım. seksen yaşında az.
<laughs> Metin Bey anne kız olmaz mı? Siz annesi ben kızı.
Olmaz istemiyorum.
Niye?
Benim deniz kızı bekliyorum, bunu gelecek.
Ya Metin Bey siz de hep deniz kızı yani. Metin burada yani bakir olarak gideceksiniz Metin Bey.
Denizde yaşayan insan deniz kızını bekler. Deniz kızına evlenir. Konu kapanmıştır.
Oo. Siz po Poseidon musunuz siz?
Buyurun. Poseidon.
Denizlerin tanrısı.
Evet.
Allah'ım yarabbim ya. Şerefe.
Hadi gelsin.
Hadi vurun. Evet başka ne konuşmak istiyorsunuz? Bak bugün konuşabilirsiniz.
Paketi getir açalım da ne çıkacak içinden bakalım. Piyango mu çıkacak?
Sizin hayat tabii sizin aklınız pakette.
Paketi evet.
Paket mi açmak istiyorsunuz?
Aynen.
Paketi başka gün açarız boş ver.
Yok bugün açacağız. Getir.
Paketi şimdi paketi böyle olmaz beyefendi.
Olur.
Paket paket yarın açacağız. Şimdi bugün bak keyfimiz bu on bin. Paket yarın açacağız. Kutu. Kutuyu açacağız beyefendi. Kutunuzu açacağız. Mer Beyefendi kutunuzu açacağız.
İçinden kaç bin dolar çıkacak bakacağız.
Kutunuzda ne hissediyorsunuz? <laughs>
Mustafa
Hadi. Sizi biraz sonra teste sokacağım beyefendi.
Tamam.
Bir tane çizgi Amerikan polisleri yapıyor ya böyle.
Evet, yürüyeceğim orada.
Durdur ya diye. Sizi düz çizgide yürüteceğim bakayım yürüyebiliyor musunuz?
Geri geri yürüyeceğim, ileri de değil.
<laughs> Nasıl geri geri?
Geri geri yürüyeceğim o zaman <laughs> belli olur. İleri gittin düşersin tabii.
Ha, geri geri mi gideceksiniz? Gözünüzü kapatıp o zaman ava gidiyoruz şimdi.
Hı hı. Tamam.
Hazırlanın. <laughs> Şeyleri giyin. Evet Metin Bey size gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sohbetimizi burada sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
Yeter mi bu kadar?
Yeter yeter.
Yeter beyefendi.
Arkası yarın.
Arkası yarın evet. Abone, bir şey demek istiyor musunuz YouTube'daki abonelerimize?
Evet. Haberlere çok selamlarımı sunarım.
Balık yollayacak mısınız abonelere?
Balık.
on bin tane abone var.
Abi hangine birine yollasın orada iflas ederim ben. Bir tanesine veriyorsun, Deniz Ana vereceğiz.
Her hafta bir tane aboneye yollayın o zaman.
Her hafta olmaz.
Olmaz. Senede bir.
Altı aydan altı aya. Senede.
Altı ayda bir. Beyefendi siz de cimrisiniz galiba Metin Bey yani. Evet peki çok teşekkürler.
Tekrar <laughs> tekrar görüşmek üzere.
Tekrar görüşmek üzere.
Abone olup da abone olup da bak. Abone olun, like atın.
Like atın.
Değil mi beyefendi?
At, at, atın, atın.
Like ne like peki? Söyle, hep like like diyoruz.
Like dedin senin cash money.
Ne? Beyefendi bu like yani beğenmek.
Ya beğendiği zaman zaten onun şeyi konturundan gidiyor be bir lira iki lira.
Yok. Git. Öyle demeyin beyefendi, yanlış anlayacaklar sonra.
E canım gitsin ne olacak?
Mi? Hayır öyle bir şey yok. Millet zaten ondan beğenmiyor.
Ya o zaman hadi içelim bunu.
Beyefendi bak insanları ya, tam kapatırken yanlış şey Metin Bey yanlış yönlendirdiniz. Şimdi like nedir biliyor musunuz like?
Like nedir?
Şimdi ben sizin üstünüzü beğendim değil mi?
Evet.
Oo beğendim. Like.
Evet, like güzel. Ha, okey tamam anladım.
Şimdi like. Ben para verdim mi size beğendim diye?
Vermedi.
E tamam işte.
Bu yeterli.
Heh, bu da böyle yani. Şimdi bazıları korkuyor. Orada like'a bastım mı param gitti zannediyor. Öyle bir şey yok beyefendi.
Yok tamam o zaman.
Beğen, beğenin siz beni şimdi like'layın.
Like'ladım.
Paran gitti mi?
Gitmedi.
<laughs> Ay Allah'ım ya. <laughs> Evet hadi bakalım sana bulacağız seksen bir tane dişsiz misiz artık. Allah ne ver.
Dişsiz ve işsiz olsun.
Tamam.
İşsiz.
Tamam. Yok zengin bir tane dul bulacağım sana.
Zengin değil, dişi olmasın, işi olmasın.
Yok yok zengin bir dul sana. Baba düşünsene sana bulmuşuz bir tane.
Hı?
Veyahut da şimdi mesaj geliyor. Ben Metin Bey'i çok beğeniyorum. Ondan sonra eşime vefa, vefat etti. Eşimden bayağı yüklü.
Almam öyle. Bana sıfır olacak, sıfır.
Beyefendi.
Araba alıyoruz abi, ikinci el neye alayım ben?
Beyefendi siz yani kaç yaşınıza gelmişsiniz ne?
O, ne olsun ben sıfır istiyorum.
Oo beyefendi bu şey vardı Şener Şen'in ben karı isterim karı isterim.
<laughs> Kar isterim, sıfır isterim.
<laughs> Öyle vardı. Bakın Metin Bey.
Evet.
Bu kaçırmayın bunu. Bak çok güzel bir şey söyledim size. Şimdi izliyorlar.
Kaçırmayayım onu. Evet.
Şimdi ablamızın eşi vefat etmiş. Yüklü bir miras kalmış ablaya.
İstemiyorum paramı ara. Paramı yalan demiş. Biraz da sen oyalan. Hadi yarasın.
Sizin parayla işiniz yok.
Yok.
Zaten bankada paranız var yeteri kadar.
Evet.
Evet gördüm Metin abinin hesabını herkes. <laughs> Yanlışlıkla dedi ki şuraya baksana dedi. İ B A N numaram kaç diye. Bir baktım abi böyle gözler böyle kaldı. Metin Bey dedi ki seni evlatlık alıyorum dedi Metin abi.
Eyvah eyvah.
Sağ ol Metin baba. Baba. <laughs> Bundan sonra bana baba, baba demiyor. Baba.
Baba dedi.
Baba. Evet Metin Bey istemiyorsunuz yani.
Tamam kapatalım.
Son, son diyorum. Son şansınız.
Son son.
Açmıyorum paravanı.
Açma kapat.
Paravanı açmıyorum.
Açma kapat hadi.
Peki hadi. <laughs> Çok teşekkürler. En güzel mutlu günler sizlerin olsun. İtalyanca söyleyin. En güzel mutlu günler sizlerin olsun. Nasıl İtalyancası?
Ci vediamo domani mattina.
Ci vediamo domani mattina.
Domani mattina.
Arrivederci, ci vediamo.
Ci vediamo, ne? Sì.